Şimdi film sahnelerinden.
O nedir
Burada önemli olan Twitch'te yapılan yorumlara takılmanız. Aslında sizin videonuz bu, tamam mı şimdi? Charlie'nin çikolata fabrikası ama Twitch chat'iyle.
Charlie? Çünkü Willy Wonka'yı kendi gözlerimle gördüm. Ben onun yanında çalışıyordum.
Gerçekten
<laughs> Bu da aslında durdurmak lazım çünkü bazıları çok hızlı dönüyor.
mi?
Gerçekten tabii ki o günlerde çok daha genç biriydim.
Evet, bazıları birkaç saniye aynı anda geliyor bir de.
Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkan.
Adilere bak. O zamanlar çok gençtim. Adam aynı adam. Gençken bile yaşlı amına koyayım yazmış.
Willy Wonka Cherry sokağında bir dükkanda iş. Tuğlalar çikolatadandı. Onları bir arada tutan harç da çikolatadandı. Ayrıca duvarlar ve tavanlar da çikolatadan yapılmıştı.
Artık dayı çikolata seviyor.
Hırsızlık o kadar artmıştı ki bir gün Bay Wonka aniden tüm işçilerini evlerine gitmelerini söyledi. Daha sonra çikolata fabrikasını kapatacağını ilan etti.
İyi geceler büyük baba.
İyi geceler Charlie.
İyi geceler.